Arkadaşlar bu arada çok kaliteli, maliteli ama Cifarelli şurada bir e, kusur var, hata var. Bakalım ürünü aldığımız yerden talep edeceğiz. Sadece şu kısmında var sıkıntı. Şu kısmında firmadan talep edeceğiz. İnşallah firma kabul eder. Kabullenir yani hatasını. Arkadaşlar sonunda montajımızı tamamladık. Bayağı bir zorlandık. Çünkü ilk defa böyle bir makine kurulumu yapıyoruz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda titreşim bana yansımıyor. Bu da çok iyi bir şey. Makinede kalıyor. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Ersin Can. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Bizleri soracak olsanız bizler de iyiyiz. Bugün e, Cifarelli S C altı yüz beş zeytin hasat makinesimizi aldık. Daha doğrusu dört gün önce almıştım. Dün kargoya geldi, bugün köye geldim. Kutu açılımını yapıyorum. Çok bir bilgim yok Cifarelli hakkında. Çok araştırdım. En ideal ve kaliteli olarak Cifarelli markasını buldum. Sosyal medya olsun, internetten olsun. En dayanıklı marka İtalyan olduğu için bunu önerdiler arkadaşlar. Şimdi kutu açılımını yapacağız hep beraber. Makine hakkında çok detaylı bilgim yok. Sizle birlikte açacağız, kuracağız. Allah izin verirse çalıştıracağız, deneyeceğiz nasıl çalışacağını. Daha sonrasında hasatta göreceğiz arkadaşlar nasıl iş çıkaracak. Hep beraber açıyoruz. Ertuğrul, vatana millete bize hayırlı uğurlu olsun. Zeylin naturale hayırlı uğurlu olsun Ertuğrul. Açılımı yapıyoruz arkadaşlar. İçinden ne çıkacak biz de bilmiyoruz. O kolu olduğunu biliyoruz sadece. İlk defa böyle bir makine alıyoruz.
Bir şey çıktı.
Evet, bu bir şey çıktı Ertuğrul. Bu ne biliyor musun? Bu büyük ihtimalle montajıyla ilgili bize bilgi verecek. Şöyle detaylı bilgiler burada. Tamam mı? Ters tuttum. Şöyle Ertuğrul. Tamam mı? Montajına bu bize yardımcı olacak Ertuğrul.
Tamam.
Onu kaybetmeyeceğiz. Onu sen incele bence. Montaj yaparken yardımcı olursun bana.
Niye?
Çünkü ben de bilmiyorum neyi nereye takacağız. Hep beraber takacağız bakalım.
Bu ne lan?
Bu mu? Büyük ihtimalle böyle e, göğsüne olabilir ya da bağrına, sırtına e, zeytin gelmesin diye önleyici büyük ihtimalle o.
Bence o P U B G'deki
Bu da ekipman içinde ne var? Bakalım hep beraber. Çünkü bu bir kutu açılımı.
Tornavida.
on anahtar, sekiz on anahtar. Aynen tahmin ettiğim gibi. Bir de e, Bijon anahtarı, tornavida. İçinde kitapçığı da var arkadaşlar. Bu şekilde bilgiler. O bize yardımcı olacak bilgi. Burada var bir e, ekipman. Hepsini çıkartalım bakalım. Neyi nerede kullanacağız? Biz de siz, sizin gibi bilmiyoruz. Bakacağız, göreceğiz.
Bu sallama.
Açacağız. Bu sallama aparatı zaten, bu belli.
Günler benim.
Bu da ona yakın bir şey.
Malzeme.
Bunun içinde alyan da var büyük ihtimalle. Çünkü alyanla çevrilecek çok yer var. Bakalım. Alyan olması gerekiyor bunun için. Evet var arkadaşlar. Şöyle bir tane alyanımız var. Çünkü olmazsa olmaz. Çünkü alyan kullanılacak bunda. Belli. Aynen bakalım makinemizi şöyle bir çıkartalım. Şurada bir kolumuz daha var arkadaşlar.
Ya onun ucu nerede?
Bu makine arkadaşlar, şöyle söyleyeyim, ağırlığı, şurada fatura bilgileri de var. Bakalım hep birlikte öğreneceğiz. Şu bilgileri de alayım. Büyük inşallah detaylı bilgi vardır. Yoksa kitapçığından bakacağız. Yardımcı olacağız. Hep beraber kurmayı öğreneceğiz. Ve burada bir şey göremedim arkadaşlar. Burada yok. Makine şu şekilde. Şöyle kitapçığına çıkartalım. Arkadaşlar Cifarelli S C altı yüz beş E U. Bunun S C sekiz modelleri de var arada arkadaşlar. S C sekiz modelleri vardı. Arada sadece bir kilogram ağırlığı gördüm ve hani diğer özellikler arasında fazla bir fark göremedim. Ee, araştırdım ne özelliği, ne farkı var, bayağı bir araştırdım. Bir şanzımanda biraz e, referansiyel kısmında bir e, farklılık var. Kilogram da oradan fark ediyor büyük ihtimalle. Uzun yıllar kullanabilmek için en dayanıklı modellerden biri arkadaşlar S C altı yüz Cifarelli markası. Buna benzer birçok marka var. En kalitelerinin başında geliyor bu Cifarelli markası arkadaşlar. Şöyle yavaştan şu aparatımızı da açalım. Bıçağımız nerede? Burada. Bıçağımızla birlikte. Bıçağımızın yardımıyla bu aparatı da açalım. Şöyle.
Meyve bıçağı getirdim bilerek, eski, hani zarar vermiyorum bir şeyleri açarken keserken diye. Şöyle. Tabii çöplerimizi toplayacağız sonrasında. Arkadaşlar belirttiğim gibi makine hakkında çok detaylı bilgi bilmiyorum ama zeytin hasatında çok faydalı olacağını tahmin ediyoruz, düşünüyoruz. Çünkü ee, traktörden biz şey kullanıyorduk, tarak kullanıyorduk. Çırpıcı, sallayıcı. Ona göre bu daha iyi. Yani ergin zeytinde bir nevi hasatta yüzde seksen, yüzde doksan arasında döküm sağlayacağını söylüyorlar, iddia ediyorlar. İnşallah o randımanı yakalarız. Hep beraber ilerleyen zamanlarda göreceğiz zaten. Ertuğrul, sence yüzde seksen, yüzde doksan döker mi bu zeytini?
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz ama biz de bilmiyoruz. Tahminin ne?
Tahmini işe yaramaz.
İşe yaramaz mı? Oo, işe yaramaz dedin, beni kaybettin Ertuğrul. Çünkü güzel bir rakam verdik biz buna.
O ne be? Orak mı?
seksen altı bin beş yüz T L arkadaşlar. Ürün aldığımız ürün seksen altı bin beş yüz T L'ye aldık.
O kadar da abart.
İnternet sitesinden. Şöyle söyleyeyim. Ee, Denizli'de e, birçok bayi öneriyor. Gidiyorum hani servis olsun, diğer türlü e, satış noktası olsun. Cifarelli bayisiyim diyor, servisiyim diyor. E, ürün var mı elinde? Ürün yok. Ürünü sipariş verecek. İstanbul'dan Mapas firmasından gelecek. Fiyat kaç para soruyoruz. Ee, internet sitesinden aldığımız fiyatların en azından beş altı bin lira üzerine fiyat veriyorlar. Ben seksen altı bin beş yüz T L'ye aldım. Hiç kimse de doksan iki bin T L'nin altında fiyat vermedi Denizli'de. Servisler olsun, bayiler olsun. Onlar da sipariş verecek. Bizim gibi getirecek. Ben İzmir'den bir firmadan, internetten aldım. Onlar da o şekilde yaptı. Ellerinde yokmuş ürün. Yok çünkü şöyle söyleyeyim. Diğer markalar tüm hani aklınıza gelecek bütün zeytin hasat makineleri var ellerinde. Nedense Cifarelli yok. Anlam veremedim. Bakalım. İnşallah bize hayırlı uğurlu olur. Şans getirir.
Biz doğru yere mi yapıyoruz ya? Evet, burada. Orada. Evet, doğru. Bu da buraya geçecek. Bayağı bir uğraştırdı.
Evet. Uzun uğraşlardan
Yerini bulma, bulmamız bayağı uğraştırdı. Arkadaşlar bu buraya geçecek. Ama biraz zor mu geçecek?
Galiba. Ha, açılıyor galiba onun arası.
Evet, çok gevşek, bu açılmıyor. Bu buraya giriyor. Bası kolaylıkla giriyor.
Evet, o giriyor.
O kolaylıkla giriyor.
Ama yok da bunun buraya girmesi lazım.
Bu biraz zor giriyor buraya. Neden? Allah Allah. Telefon çalıyor. Bunu bir şey sürsek. Basit girelim.
Ee, makineyi duruyor. E, evdeyim. Ha. De annem, yengem, dedem şeyde. Nerede? Bahçede.
Biraz gres alalım bakalım. Oraya girişini kolaylaştırmak için. Arkadaşlar bu arada çok kaliteli, maliteli ama Cifarelli şurada bir ee, kusur var, hata var. Bakalım ürünü aldığımız yerden talep edeceğiz. Sadece şu kısmı da var sıkıntı. Şu kısmında firmadan talep edeceğiz. İnşallah firma kabul eder. Kabullenir yani hatasını. Bilmiyoruz, yok. Şimdi biz <laughs> ee, biraz uygun aldık diye sevinirken böyle bir sorun çıktı. Bakalım. İnşallah firma kabul eder.
Yani.
Arkadaşlar sonunda montajımızı tamamladık. Bayağı bir zorlandık. Çünkü ilk defa böyle bir makine kurulumu yapıyoruz. Kitapçıklarına biraz bakaraktan, biraz da şimdiye kadar kullandığımız ekipmanlardan öne çıkaraktan. Yağlı benzinimizi ilave ettik.
Yağımızı koyduk. Şu anda çalıştırmasını yapacağız. İlk çalıştırması denemesini yapacağız ve bir depo benzin boşta çalışacak arkadaşlar. Motor yatağına alışsın diye. Bir denemesini ama yapacağız. Ceviz ağacımız var. Orada bir deneme, küçük bir deneme yaparız arkadaşlar. Elimizden geldiğince. Bakalım. Şimdi marşımızı vuralım. Cifarelli S C altı yüz beş nasıl çalışacak? Güzel. Ses gayet güzel, tok çıkıyor arkadaşlar. Zaten yazıyor madeni İtalya arkadaşlar. Cifarelli markası her yerde logosunu belirtmiş. Böyle burada dahil yazılı arkadaşlar. Cifarelli markası yazıyor arkadaşlar. Gayet güzel motorun çalışması arkadaşlar. Bir deneyeceğiz. İlk denememiz. Bir deneyeceğiz arkadaşlar, bakalım. Ben de sizin gibi aynı ilk defa böyle makine deneyeceğim. Biraz daha kolları gerdirmem gerekiyor yukarıya. Askıları ayarlamam gerekiyor. Onu zamanla ayarlayacağız artık. Şu şekilde durması gerekiyor. Bakalım arkadaşlar. İlk denememiz şöyle bakalım. Şu şekilde arkadaşlar. Biraz daha kalın bir yere geçirmem gerekiyor ama nereden tuttururum diye bakıyorum. Tutturamadım tam arkadaşlar şöyle. Acemilik. Ha, şu anda oturdu arkadaşlar dala. Çıktı. <laughs> Olmadı arkadaşlar. Bak. Taktığımız yer çıktı.
Oha.
<laughs>
Düştü düştü ama.
Düştü de işte olmadı. Tabii biraz gevşek yapmışız. Çıktı biraz önce. İlk deneyimde bakalım. Sonuçta biz de acemiyiz. Bu ikinci deneyimimiz olacak bakalım.
Gayet başarılı. Güzel. Buradan olmayacak o. Aşağıdan deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar çok başarılı bir yer var. Deneyeceğiz artık. Nereye takalım? Şurada var birkaç tane dal. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda titreşim bana yansımıyor. Bu da çok iyi bir şey. Makinede kalıyor. Bu kullanım için çok iyi bir şey. Orada takacak bir yer bulamadım. Arkadaşlar olabildiğince yerinde dallar takmak lazım. İnceye taktığımı ayırıyor.
Gayet başarılı. İyi iş çıkartıyor arkadaşlar. Şu anda şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Toplamda benzinle birlikte on beş kilogram civarı yük biniyor sırtıma. Önemli olan titreşimle insana fazla sarsmaması. O da sarsmıyor zaten. Şöyle söyleyeyim. Ee, şeyi alıyor. Vurma kuvvetini alıyor. Motor insana o kadar yansıtmıyor. O yüzden iyi. Başarılı.
Yere düşen zeytinlerden de.
Evet. Cevizler de bayağı var. Güzel. Başarılı. Şimdi kapı arkadaşlar. Motorumuzu tekrar çalıştıracağız. Bir depo benzin boşta bitmesi gerekiyor. Yani motorun sibopları, motor yerine oturması için bir depo benzin boşta çalışacak arkadaşlar. Şimdi çalıştırıp domuza koyacağız arkadaşlar. Dediğim gibi e, internetten aldık. Tek kusuru burada bir kırık çatlak var. Bakalım, aldı, satın aldığımız yere başvuracağız. Onlar artık ilgilenirse o sadece o kısmını alacağız. Tekrar değişimini yapacağız oranın. Arkadaşlar videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmayı, bildirimleri tüm haline getirmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.